Siz mezgin misiniz?
Celal doğru söylüyor. Tamam. Sayın Haydar Bey ve Sayın Muhtar, sizleri kurdele kesmeye davet ediyorum. Açılış yapacağız. Muhtar Bey.
Ne diyeyim ne diyeyim?
Çapulcunun biri.
Yolda kaldım, çapulcunun biri filtrelerimi değiştirdi.
Evet. İki kişi daha girer. Yolda kaldım, çapulcunun biri geldi filtrelerimi değiştirecek.
Yok canım, o kadar da demeyeyim. Yakıt filtresini değiştireceğiz de. Termokinimin derecesine bakayım bir dakika. Şimdi otomatiğe alayım da sonra düzeltirim.
Yok.
Ben yapayım mı?
Gel.
Mesela yani. Hayır. <laughs>
Hayır. Bak ne kadar rahat oldu yer.
Dur dayı bana. Çırak bende. Tekme falan atma bakalım.
Ne oldu?
İki tane mi bir tane mi onunki?
Ne?
Barış, iki tane var orada, bir tanesi
Ayzo.
İki tane.
söketlidir.
İzzet.
Ee.
Bu bir
Durma.
Ha öyle.
O tarafa mı açılıyor acaba?
Ha öyle açılacak ha.
Bence ki şöyle.
Sola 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 açılacak.
Barış sıkıştırma. Ha tamam tamam.
Yok öyle öyle açılıyor, öyle açılıyor ya.
Barış yeter, Barış yeter.
Dur dur elle
Niye yok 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 şey.
Elinle aç, elinle.
açacak şey. Bekle İzzet bekle.
Bak zaten nerede ha?
Nana o söketi çıkar Barış. O söket çıkıyor. Bak bak bak, yukarıya kaldırman lazım ha. Şöyle hafif dokun.
Ya Olcan.
Yeter.
Ha o rapor.
Tamam sen hele onu bir çıkar Barış. Onun acelesi yok.
Bu şey
Muhalefeti.
Bak işte bunu dedim ben.
orada.
Tamam.
Ha dedi ya sen.
Bidon bidon bidon.
Ver ver bir hakikaten. Burası ha kirlenir ya. Onu ben götürürüm.
Bak bak pislik akıyor. <laughs>
Mesela kirlenir oraya artık ya. Sökemez.
Söyledin mi çapulcunun biri?
<laughs> Söyledim. Sağ olsun ya.
Tamam onu benim yanıma gönder Barış.
Vallahi Allah razı olsun. Bakan filtreye pis mi değil mi?
Yok mazota.
İki tane mi alacağım şimdi ben yakıt filtresi?
İki tane filtre var bunda. Niye alttan şey yapmıyorsun muhalefeti? Bak belli o sıkışmış. O şişmiş ha.
O zaman çıkartmasak mı hiç?
Niye?
Şimdi yok, yenisi yok.
Yok bir şey olmaz.
Lan takarız yine yeri Allah Allah dur.
Temizleyeceğiz. Barış onu direkt bidona atma, söketi şey olmasın ha. Biraz daha alttakini şey yapsana.
Barış ona dokunma. Bir bak hele o nasıl, ne kadar kirlenmiş. Sen dök, ben bakıyorum haleti. Ver.
Temiz o.
Önemli olan burası değil. Önemli olan onun geç.
Sabah ezanı. Trafiğiyle kalabalık bir şehre geldim Özbekistan'da. Yükleme yapacağım buradan. Kuru üzümü yükleyeceğim arkadaşlar. Kuru üzüm. Bayağı bir kalabalık trafiği var. Ya yürüsene. Çarpacağım şimdi. Bak bak bak. Yürüdü oraya durdu. Neyse ben şöyle biraz şeyle gideyim de. Trafiği açtım kendi kendime. <laughs> Buradan bir yerden döneceğim. Mahalle arasında kuru üzüm yükleyeceğim ya. Camileri de çok güzel ama bazıları altın varaklı falan. Biraz buralarda gezebilir miyim bilmiyorum ama çok kalabalık ÖZBEKİSTAN. Gerçekten genç nüfusu çok ve kalabalık bir ülke. Çok güzel hayat be. Bugün cuma olduğu için burasında da işte cami var ya, cami çok kalabalık. Millet hep gelmiş ibadet etmeye ama park yeri olmadığı için böyle yola park etmişler. Biz de böyle sıfır sıfır mıfır mıfır bir şeyler geçiyoruz artık, yapacak bir şey yok. Yani böyle geçeceğiz. Merhaba. Böyle park mı edilir bilmiyorum ben. Benim de araba biraz arızalandı da onu yaptıracağım yüklemeden sonra. Şöyle bir depoda üzüm yüklemeye geldim. Şu anda boş. Yanaştık bakalım, hayırlısıyla yükleyeceğiz. Üzümler. Ama bunları yüklemeyeceğim. Ben paketli temizlenmiş üzümleri yükleyeceğim. Yani bunları yükleyeceğim. Yüklesinler bakalım da. İşte saat şu anda 8 falan, 12'ye kadar sürermiş yükleme. Neyse ben de gideyim de arabamda. Oturayım. İnternete bakayım. <laughs> Ben çıkıp gidiyorum gari. Onlar horoz dövüştürsünler. <laughs> Arabam arızalı benim, onu yaptıracağım. Egzozunu söktürüyorum.
Ha?
Yok yok, ben video çekiyorum abi.
Suya basma, kislatadır o. Asittir, ayak mayaklarını yüzümüzünü yıkmasın.
He he. Tamam. Bunu koyayım mı? Çayları koyayım mı?
Soğur.
Soğur mu? İçmiyoruz mu?
Yok şey getirsin.
Yemekle beraber mi içiyoruz? Ha. <laughs> Bilmediğim için dur ben kendim içsem olur mu?
Tamam tamam.
Ha, bu olmamış daha. Olmamış çay değil mi?
Olmuştur, o öyle olur.
Böyle mi oluyor?
He, onun sertini içersen tansiyonunu indirir.
Ha, tamam. Bu çay bu şekilde. Tadına bakayım mı?
Siyah çaya benzemiyor hiç.
Hı, yo.
Tansiyonu yüksek olan insan yok mu?
Tadı. Ne?
Yüksek tansiyonlu gezen insanlar yok mu? Onlar içerse iyidir. Onun markası olarak var bak. 110'u var. İncesi. Bir de 95'i var.
İnce.
95'ini alıp içerse 93'ünden 95'ini.
Ha, bu böyle demleniyor.
Araba dizel.
Beyaz.
O öyle demleyersin. Demley böyle içiyor. Tansiyonu yüksek olan insanlara iyidir bu.
Ha, iyiymiş, değişik. Yüzüm gözüm de. Şeyi tamiri ben yaptım sanki.
Ne?
<laughs> Küçük şeker özü.
Yok, çok küçük ki.
Yok, yeterli olur. İçine mi atacağım?
Ha, onun içine aç da öyle içer.
Yakup olur mu?
Erisin ha.
Oho, öldürdün dayı sen ne ettin beni?
<laughs> Çok büyük.
Büyük büyük.
Büyüktür bu ya bu. Ya böyle.
<laughs> Şeker özünü attık içine.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olsun ablam, teşekkürler. Sabah sabah iyi gelir valla kahve. Eline sağlık.
Vallahi afiyet olsun. Ben de içiyorum hep soğuk kahve.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Ay, ay. Mustafa gel. Uçuyordum. Gel. Abla gel.
Kameraman. Kameraman herhalde.
Hurmatli mehmonlar, sizni O'rta Osiyoda yagona Magic Aquariumga taklif etamiz. Hamda siz ulkan bino ichidagi birinchi va ikkinchi qavatlarda quvnoq attraksionlar va bolalar maydonchasi bor Magic Parkda oilaviy dam olishingiz.
Muhteşem.
Neden olmasın? Gari.
Gare.
Gari da gari, gari.
Herkesi gariye alıştırdım gari. Asya'ya gelince ben herkesi gariye alıştırdım. Özbekistanlıları da gariye alıştırırım gari. Egeliyiz ne de olsa.
Mesela Sunto, Musto.
Mısça.
Sunto'yu biliyordum ama ben söylemedim. Yok, kendisi söyledi.
Köpek balığısı.
Senin fotoğrafını atacağım dur.